Ben mikrofonumu çekiyorum. iki versus sekiz gelmiş arkadaşlar. Bu ne? İyileştirme. Tamam. Ee, bir dakika, ben bunu görmek istemiyorum. Şey yok mu? Ne bunlar? Envanter. Ay hiç bilmiyorum. Normal perkleri koymamışlar. Bazı şeyleri koymuşlar böyle. Ay, niye kayboluyor? Neyse hazır diyeyim bari. Oynarken anlayalım ne olduğunu. Ay çok heyecanlıyım. Umarım çok keyifli bir oyun olur ya. Kendimi heal'lemem var. Güzel. yirmi sekiz metreden hare görüyorum. Okey. Exhaustion perk'üm yok gibi. Hayırlısı. Ben aslında bond alacaktım zaten. Düşünsenize yani yedi tane Survivor görmek. Görmek. Bu arada hoş geldiniz. Ee, sanıyorum yirmi beş Temmuz'dan kaç Temmuz'a kadardı ki? Ağustos, ay, Temmuz değil, Ağustos'un belli bir zamanına kadar bu mod olacak. on üç gün yazıyordu. Ayrı bir yarığı var. Yani nesi var? Ee, işte görevleri task'ı olan bölüm var. Ya böyle ara sıra geliyor ya bunların modu. Hep gelse ya. Güzel olmaz mıydı? Ahaha! Hello hello. Oy, merhaba. Hehe. Okey. Niye ya? Öf, sen var ya çok dışlayancı bir insansın. Ya bakar mısınız, daha oyun başlar başlamaz hemen dışlama olaylarına girişmişler. Sen git başka yerde yap. Ben orada doğdum, orada yapacağım. En sevmediğim şeydir insan dışlamak. Hiç hoş değil. Git kardeşim aranızda oynayın o zaman oyunu. Ay, Huntress. Trapper. Trapper ve Huntress var. İnşallah ilk sizi bulur Steve'ler. Aa, aa niye görüyorum ben onu? Duruyor öyle. sekiz jeneratör yapmamız lazım. Okey okey. Ben şey de değilim ama ilginç. Obsessed de değilim. <laughs> sekiz tane Survivor. O ne? Ne oldu şimdi? Ha, birini astı.
Oh. Hello. Aa, abi ayıpsın ya. Ya inanamıyorum. Görüyor musunuz kaç tane? Oo. Yedim bunu. Tabii ki yedim bunu. Abi e, kaç? sekiz tane Survivor'ız değil mi? yedi tanesi var ama o hayır aslını gelip tanımlayacak. Yani inanılmaz gerçekten. <laughs> Galiba sıkıntı oyun modlarında değil arkadaşlar. Sıkıntı ne biliyor musunuz? Ya hayır ya. Arkama geç. Burada hiçbir şey yok ki. Çekilin. Oo, bu hız neydi? Orada da bir katil var sanki. Heal yok. Bu ne? Bu bir şey. Bu ne böyle? Bura nere bu kırmızı yer? Biri asıldı mı? Geri almışlar galiba. E hani kendimi heal'leme yeteneğim vardı, o da yok. Sen şu git diyen Steve. Bu ne böyle bir hemen alıyorlar falan. Ay çok garip. Neyse. Oo bu. Düşen düşene. Trapper orada. Şu jeneratör açık mı acaba? Aa, belki medkit çıkar buradan. Açık. Herkes birbirinin perk'ünden yararlanıyor herhalde. Anlamadım tam. İyi medkit. Tabii ki medkit al. Bu arada ilginç bir perk var. Biri, birinin yanındayken hızlandım ben. Biri bot mu oldu? Öldü mü yoksa? Bizim için pek mantıklı değil galiba. Aa, burada biri asılmış kız. Aa, birini alınca hızlanıyorum. Heal.
Herhalde orada oyun içerisindeki modunu seçiyorsun. Looper mu olacaksın, iyileştirici mi olacaksın vesaire ama okey. Bunu açmayacağım. Şunu oturabilirim belki. Kardeş nereye asıl? Her sürekli birileri asılıyor ya. Oy, ölmüşler bile. Beş tane jeneratör var. Kaç kişi kaldık? <laughs> Bir, iki, üç. Sanırım Survivor'lar için çok iyi bir mod değil bu. Çok uzakta ya. <clears throat> Aa! Pardon. Görmedim bacım. Sen bir de kötüsün ha. Ama vurdum buna rağmen. Aa. Keşke indirseydim öyle şey takılsaydım. Yani neden istediğimiz perklerle giremiyoruz bu oyuna? Yazık. Öldüm galiba. Aa, ne oldu? Bir şey oldu. Gel kız. Biz ne olduk şimdi? Bu böyle olmaz ki ya. Öbürüne yetişebilecek miyiz acaba? Ya sürekli ortada geziyorlar tabii haliyle. Bak orada camp ya, bir de sekiz Survivor'da da camp yapmazsın ha. Dayanmak zorundasın. Sakın bırakma. Abi hayır ya. Uf. Yetişemedim. Öbürünün hillemesi. Ya niye abi? Ha kendileri mi kurt? Yo. Great.
Aha buraya. Yolumun önüne. Sana ben var ya hiçbir şey söylemiyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Lütfen bırak onu alayım. Kaç en azından. Ya niye ya? Niye ya? sekiz tane survivor var ya. Neden tunnel yapıyorsun? Niye kamp yapıyorsun? Ay ne çirkinler. Herkes bu dünyada barış olsa, herkes gerçekten şu oyunu adil oynasa da bir tadına varsak ya. Millet var ya, gördüğünüz çığlık çığlığa asılmaktan hiçbir şey yapılmadı. Üstelik perkleri de kısıtlı koymuşlar. Niye istediğimiz perklerle giremiyoruz ya? Öleyim ya ben zaten. Ben zaten ölebilirim ya. Şu an ne manası var burada olmamın? Çok heyecanlıydım ama patates ya. Potato. Onların da istedikleri perkleri yok. G G Ace demiş ya. G G Ace demiş ya. Çok da kötü bir Huntress'tı bu arada. Bak kurban iki defa kafeslendikten sonra kendilerini iyileştirme ve kendilerini canlandırma yeteneğini edinirler. Yani ben iki kere asıldıktan sonra mı kendimi heal'leyebileceğim? İlginç. Ben neden katili görebildim? Yani üzücü. Çok keyifli bir mod ama neyse birkaç tane daha oynayacağım tabii. Bakacağız o zaman duruma göre. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.